Merhaba sevgili çocuklar. Biz bugün Ömer Talha'yla Ozmo ürünlerini ziyarete gittik. Bir bakalım Ozmo standında neler varmış.
Osman.
Bir sürü çikolataları varmış Ozmo'nun. Ömer Talha Ozmo ürünlerini çok seviyor.
Aa, Osman'ın ne var bak?
Evet, neleri var bakalım bir tanıt bize.
Bak Osman'ın ne var?
Ömer Talha Ozmo ürünlerini çok seviyor. Bak dokun, dokunmuyoruz, tamam. Heh. Neleri varmış? Bakın çocuklar, görüyor musunuz? Ozmo'nun krem, krem çikolatası var. Böyle araba çikolataları var. Burada külah çikolataları var.
Anne hangisini alacağımı biliyorum.
Bonibonları var.
Hangisini alacağımı biliyorum.
Sürpriz. Evet, bir dakika. Ee,
Hangisini alacağımı biliyorum.
e, bakalım. Sürpriz yumurtalarımız var. Hem de bir sürü. Standımız full doluymuş çocuklar, görüyor musunuz? Neler var, neler var.
Kendime, kendime, kendime bir şey alacağım.
Hangisini? Sen bir bakar mısın Ömer Talha? Evet, şuradan bir bir şey alalım bakalım. Neler alabiliriz orada?
Ah, orada bir şey var.
Onları sonra bakacağız anneciğim. Bir şimdi şurada şuraya bir bakalım. Burada hangilerini çok beğeniyorsun?
Versene.
Tamam, onu al bakalım. Çocuklar bir göster. Arkadaşlara göster. Göster bakalım. Sevgili çocuklar, düzgün göstersene Ömer Talha. Sevgili çocuklar, bu Ömer Talha'nın sürpriz yumurtası. Onu çok seviyor. Başka ne alalım Ömer Talha? Ömer Talha. Ömer Talha. Anneciğim şuradan bir bir şey daha alalım. Ne alalım?
Hiçbir şey.
Ee, şey alabiliriz bak Ömer Talha. Burada ne kadar güzel şeyler var. Görüyor musun? Arabalar da varmış. Araba çikolatalar var, biliyor musun?
Mutlu.
Çok güzel motor da var. Bak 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 bak. Araba çikolata, beğendin mi bunu?
Hayır.
Ha, onu almıyor muyuz? Motor var ama.
Onu da istemiyorum, bunu da istemiyorum.
Yo, sürpriz yumurtamızı alıyoruz. Ee, bir de bonibon alalım bakalım.
Hayır, bu, hayır benim ayağım ayak.
Ömer Talha.
Benim ayağım ayak.
O zaman başka bir şey al. Şu bağlı olanlardan.
Hı?
Hadi anneciğim. Aa, onu mu beğendin?
Bana da beğenmedim.
Hangisini alacaksın? Ama bence bak şunlar da güzel. Bunlar çok güzel.
İstemiyorum istemiyorum.
Hadi anneciğim.
O da Dubai.
Çocuklar burada da bir şey varmış ama ne burada ne var acaba? Aa, burada yuvarlak sakızlar varmış.
Bunu bundan al.
Tamam, sana ondan da alalım bakalım. Tamam, ondan da alalım.
Çok güzel.
Buradan da bir şey al.
Ee, şundan.
Çocuklar. Tamam.
Yok mu ya?
Hı, onu da alalım. Şimdi bir bakalım. Ömer Talha.
Ne?
Neler aldın bize göstersene. Ay ne kadar güzel. Bakalım. Bir de yumurtayı göster bakalım. Bakın bu Ozmo'nun. Aa bunlar ne? Bunlar ne kadar güzel şeyler almış Ömer Talha. Arkadaşlar bakar mısınız?
Ama bunun kablosu yok.
Rengarenk.
Bunun kablosu yok ama.
Evet. Başka bir de sürpriz yumurtayı göster bakalım. Çocuklar bakın. Bu da sürpriz yumurtamız. Bunlar Ömer Talha bunları aldı. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Şimdi arkadaşlara bir bay bay yap bakalım. Ömer Talha.
Anne, anne şunu da alak mı?
Alalım. Ömer Talha. Ömer Talha.
Bye bye.
Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.